Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine e, kapalı sistemle ilgili gelişmeleri size böyle kısaca göstermek istedim. E, biliyorsunuz bundan iki üç ay önce denemesini yapmıştık. E, iki farklı çiçekte uygulamıştık. Onlardan bir tanesi hayatta kalırken bir diğeri için herhalde sanıyorum ki orkidenin cinsiyle ilgili bir durum var. E, onda pek işe yaramadı. Ama bu bayağı bir süre oldu ve şu anda gayet sağlıklı ve güzel bir e, gelişme gösterdi. Ben de bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi birazcık daha yakından e, çekeceğim. Yakında gördüğünüz gibi bir en önemli gelişme köklerin e, kalınlaşması oldu. E, kökler mevcut e, durumuna göre daha kalın e, bir halde. Ee, ve gördüğünüz gibi yeşillikler içerisinde, yani kök durumumuz gayet sağlıklı gözüküyor. Biliyorsunuz ben bunun içine aspirin de atmıştım. Ee, <laughs> galiba faydalı da oldu. Ee, şu anda gördüğünüz gibi köklerimizde herhangi bir problem yok. Daha önce de belirttiğim gibi e, aslında burada işte daha az miktarda e, su kullanıyoruz. Yani böyle şu kısımlara falan çıkmadan bir miktarda su verdim. Bazı dönemlerde hafif içerisine limon suylu işte karışımlı elde ettiğim suyumla da onların birazcık C vitamini almasını sağladım. Köklerimiz gayet güzel seyretti. Farklı bir gelişme aslında bakarsanız burada bir tane kök var ki şu. Bakın böyle yukarıya doğru çıkmaya ve yukarıya doğru hani böyle bir hava kökü de oluşturmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Çünkü aşağıya değil tamamen yukarıya doğru çıkan bir kök durumu dikkatimi çekmişti. Onu da böyle göstermek istedim sizinle. Genel olarak gördüğünüz gibi köklerimiz gayet sağlıklı ve güzel seyrediyor. Burada bir de yaprağım vardı. Şuradaki yaprağı da göstermek istiyorum. Bu yaprağımız biliyorsunuz küçüktü ve kocaman ve büyük bir hale geldi. Ee, şu anda farklı bir e, yaprak daha vermeye çalışıyor. Çok içeride ve küçük miktarda göreceksiniz. Birazcık daha zoom yapmaya çalışıyorum. Ee, bir yaprağımız daha gelecek belli ki ve verdiği bu yaprak gördüğünüz gibi gayet büyük, sağlıklı ve dinç gözüküyor. Ben bunun e, suyunu verirken diğer taraftan yapraklarını da tabii silip e, temizliyorum ve daha temiz ve hoş bir e, şeyle daha güzel nefes alabiliyor. E, onun dışında da burada bir budama yaptım. Çünkü buradaki bütün çiçeklerini artık e, bıraktı. Artık bırak, çok uzun bir süre çiçekli kaldı. Onu da belirteyim. Hatta burada Aslında çiçeği var, ee, ve ben e, şurada da tekrar çiçek verecek diye tekrar buradaki dala e, budayamadım. Çünkü burada bir çiçek gelişimi halen daha söz konusu. Yani şöyle özetle söyleyeceğim e, şey şu: kapalı sistem işe yarıyor mu? Evet, işe yarıyor. Ama bazı cinslere göre bu durum değişebiliyor. Aslında aynı bakım ve aynı şeyi farklı bir orkidemde de yapmıştım. Ancak o orkidede başarılı olamadım. Bu nedense herhalde cinsinden de kaynaklı, dediğim gibi daha pozitif seyretti. Buradaki en önemli konu kesinlikle susuz kalmaması gerekiyor. O önemli bir şey. Tabii dönemsel olarak vitamin verebilirsiniz. E, yumurta e, proteini e, biliyorsunuz onu yapıyoruz zaten. Ama onun dışında C vitaminini muhakkak tavsiye ediyorum. Yapraklarını silelim, temizleyelim. Ee, ve hani açısı çok önemli. Güneş ışığının süzülerek geldiği yerde kullandığımızda onunla ilgili herhangi bir e, sıkıntı kalmayacaktır diye düşünüyorum. Yani e, kullanılabilir ama e, yine de e, cins cinsiyle ilgili ne yazık ki net bir yönlendirme yapamıyorum. E, ancak bu çiçekler sonrasında ne oluyor? Kökler o kadar fazla büyüyor ve artık hani e, güçleniyor ve kök daha da fazla uzamaya başladığı zaman aslında bu vazolar değişiyor. Bunu bir büyük boyuna değiştirmek gerekiyor. Ancak şu an için erken, hani gelecek sene e, aynı şekilde sağlıklı gelişimine devam ettiği sürece e, ben e, bu değişimi de yapacağım. E, tabii bu kapalı orkideden bahsederken diğer taraftan palmiye e, yapraklarım da dikkatinizi çekiyordur herhalde. E, biliyorsunuz yeni palmiye aldım. E, çok da seviyorum palmiyeyi. E, bana gelirken e, bu yaprak kırılmıştı. Ben de kırılan yaprağı bu şekilde suyun içerisine koydum. E, aslında bunu direkt şu şekilde e, toprağa saplayarak dikimini yapabiliriz. E, ama ben burada köklenmesini istiyorum. Köklendikçe de ben size bunun gelişimini ayrıca göstereceğim. Ama yani şu şekilde vazoda durması bile bence çok hoş ve çok şık bir görüntü yaratıyor. Diğer taraftan da bu var tabii. Bunu da şöyle kök durumunu göstereyim. Biraz sulu. Ee, şu an köklerimizde ne yazık ki gelişim yok. Ama olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi isterseniz bunları bu şekilde hemen e, palmiye ağacının dibine dikebilirsiniz. Veya bir süre şöyle suda beklettiğinizde büyük ihtimalle kök verecektir. Kök verir vermez onu da sizinle paylaşacağım. Bunun dışında lütfen orkidelerle ilgili farklı yorumlarınız, görüşleriniz varsa bana iletiniz. Ben e, bunları böyle çok büyük Severek ve büyük bir mutlulukla yorumlarınızı tek tek okuyorum. Herkese ayrı ayrı cevap veriyorum. Ee, farklı sorularınız falan varsa, merak ettiğiniz şeyler de varsa lütfen paylaşın. Ee, hepinize sevgiler, selamlar.